Ali Poyraz, arabalar çarpacak anneciğim, kenardan git. Tamam mı?
Adamlar hiç kenardan gitmez.
Bu adamlar, <laughs> adamlar kenardan mı gitmez? <gasps> Poyraz, savaş mı yapıyorsun?
Evet.
Neden? Bunlar kötü insanlar mı annem?
Ha.
Tamam. Bu polis geliyor.
Aa, fişek.
Eyvah eyvah. Şimdi ne yapacağız Ali Poyraz?
Öldüyorsun.
<laughs> Eyvah, polisler geliyor anneciğim. Bak altta kırmızı yanıyor, gördün mü? Polisler peşine gelecek şimdi. Bu ne? Köpek mi annem bu? Köpek. Ali Poyraz, buradan nereye kaçıyorsun annem?
Bak motor çıktı.
Motor motorla mı kaçacaksın?
K- Kötü adam.
Kötü adam. Buradaki e, adamları mı öldüreceğiz? Ha, polis geldi Poyraz, polis. Hii, şimdi ne yapacaksın? Yandım. Bunlar şimdi seni öldürür. Kaç, saklan, kaç. Poyraz saklan. <laughs> Polisin kafasını karıştırdın anneciğim. <laughs> Poyraz, ne yaptın? Bir de polis arabasında kaçacaksın. İnanmıyorum. Onları dövdü dövdü, bir de polis arabasında kaçacak. Seni gidi seni, kapını kapat bari. Eyvah, başka polisler de peşinde. Sen anneciğim güzel bir yere kaçmalısın. Tamam mı?
Hmm.
Kendine güzel bir yer bul. Hemen uzaklaş buralardan.
Zaten daha yaya gidiyor.
Bak her yer kıpkırmızı anneciğim. Poyraz, ne kadar hızlı gidiyorsun. <gasps> Aa Poyraz, helikopter geldi. Helikopter bile seni yakalamaya çalışıyor annem. Sen bence o polis arabasını bırak ve saklan. Bak. <gasps> Poyraz helikopter. Aa Poyraz <laughs> helikopterdeki polisleri vurdu. Ay, anneciğim, helikopterin de kafasını karıştırdın.
İşte bu.
Aferin sana, aferin.
Ölmüyor ya.
Poyraz, çok iyi oynuyorsun.
Bu ışık.
Anneciğim, şimdi helikopter düşecek. Aferin sana. Poyraz. <laughs>
Hayal ediyor.
Her yerde polis var anneciğim. Çok dikkat etmen lazım. Hemen kaçmalısın. Hii, vurulduk annem.
İyi şimdi geçiyor.
Nasıl vuruldun?